Herkese merhaba. Bu videoda tamamen ücretsiz, test edilmiş ve 5 yaşındaki bir çocuğun bile kolayca yapabileceği basit bir hileyi sizlere tanıtıyoruz. Tek yapmanız gereken videoyu dikkatle sonuna kadar izlemek ve yönergeleri benimle birlikte uygulamak. Hepsi bu kadar. Daha önce paylaştığımız yöntemlerle nasıl kaynakların hesaplara geldiğini gördünüz. Hile yurt dışından ve gerçekten işe yarıyor. Adamlar bu hile konularında gerçekten çok iyiler. Arkadaşlar, herkes şu an deli gibi bu uygulamanın hilesini arıyor. Daha fazla aramanıza gerek yok, doğru yerdesiniz. Bu hile yabancı kaynaklardan bulundu ve mümkün olduğunca Türkçe'ye çevrildi. Denendi, test edildi. Tamamen ücretsiz ve basit. Şu an kanıt videosunu izliyorsunuz. Hilelerin ömrü kısadır. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde yapın. Hile tabii ki iyi bir şey değil ama uygulama içi ürünler bu kadar pahalı olunca mecburen böyle yöntemler kullanıyoruz. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve zili açmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan hemen hilenin yapılışına geçelim. Ekrandaki siteye giriyoruz. İstediğimiz uygulamanın ismini yazıyoruz ve aratıyoruz. İşte istediğimiz uygulamayı bulduk. Hemen tıklıyoruz. Açılan sayfada bizden bazı bilgiler isteniyor. Bu bilgileri doğru şekilde dolduruyoruz ki kaynaklar başka bir hesaba gitmesin. Abartmıyoruz. Gerekirse işlemi bir kez daha yaparız. Şu an hile globalde yaygınlaşmaya başladı. Buradaki bilgiler hem doğru hesaba belirtilen miktardaki kaynağın gelmesini sağlıyor, hem de hesabın güvenliğini güvence altına alıyor. Hiçbir şekilde şifre istenmiyor. Para vermeden uygulama içi satın alınma yapılmış gibi oluyor. Gerçekten etkileyici. Arkadaşlarınızla paylaşın ama çok yaymayın. Her güzel şeyin bir sonu var sonuçta. Sanmıyorum ama olur da sıkıntı yaşarsanız yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Erken keşfedenler olarak şanslı durumdayız. Burada spamı engellemek, yoğun kullanımı azaltmak ve hilenin ömrünü uzatmak için bir doğrulama yapmamız gerekiyor. Bu işlem tamamen ücretsiz. Google doğrulaması gibi düşünebilirsiniz. Burada yanımızda bulunan bir telefon numarasını giriyoruz. Neden yanımızda olmalı? Çünkü bir SMS kodu gelecek ve o kodu kullanarak gerçek bir kullanıcı, yani insan olduğumuzu ve spam yapmadığımızı kanıtlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi yurt dışından yapanlar için tarife farkı alınır yazıyor. Türkiye içi ücretsiz yazıyor. Her şey şu ana kadar yolunda. Son adımdayız artık. Girdiğimiz telefon numarasına SMS kodumuz geldi. Bu SMS kodunu siteye geri girerek gerçek bir kullanıcı olduğumuzu ve spam yapmadığımızı kanıtlıyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdi hesabımızı kontrol ederek belirttiğimiz hesaba istediğimiz miktar gelmiş mi? Hadi birlikte kontrol edelim. Hesabımıza tekrar giriş yapıyoruz. Bu genelde yoğunluğa göre 5-10 dakika sürebilir. Bazen bir dakika içerisinde gelir. Hesabımıza girdik ve şimdi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi belirttiğimiz miktar hesabımıza ücretsiz bir şekilde Hiç para ödemeden sanki uygulama içi satın almışız gibi geliyor. Daha güzel ne olabilir ki? Dediğim gibi bu bir hile ve her hilenin bir ömrü vardır. Hızlı olun, çok yaymayın, abone olup teşekkür ederek mutluluğunuzu bizimle paylaşmayı unutmayın. Son söz olarak bu sitede şimdiye kadar binlerce kişi başarılı bir şekilde hilelerini yaptı ve istediği miktarda kaynağı aldı. Yaptığınız teşekkür yorumları ve kanala verdiğiniz destek bizi çok mutlu etti. Çok teşekkürler. Arzu ettiğiniz farklı uygulamaların isimlerini yorumlardan bize yazabilirsiniz. Ararız, tararız. Varsa onları da Türkçe'ye çevirerek sizlerle buluştururuz. Zaten sitede şu an çok fazla sayıda oyun ve çalışan hile mevcuttur. Önce ara kısmından kontrol etmeyi unutmayınız. Biz de istemeyiz hile yapalım ama her şey bu kadar pahalı olduğundan mecbur kalıyoruz. Yorumları okuduğumuzda birbirinize yardım ettiğinizi, yeni oyun arkadaşları olduğunuzu görmek bizi daha da mutlu ediyor. Yeni ve güncel, test edilmiş, yabancı kaynaklardan Türkçe'ye çevrilmiş ücretsiz hileler bu kanalda ve videodaki sitede paylaşılmaya devam edecektir. Bu yüzden abone olup, videoyu beğenip, teşekkür yorumu yazıp, zili açmayı lütfen unutmayınız. Yeni bir hile ve videosunda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.